Aman iş size düştü, top bizden çıktı. Yahudi Hristiyan cennete girecek diyen hiç kimse cennete giremeyecek. Kesin ispat ettik. Bütün ayet ve hadis dokümanlarıyla. Şimdi bunlar bir çalışma ister. Bu bir gayret ister. Ama çalıştık çıktı meydana. Adam okumuyor. Adam dağıtmıyor. Ondan sonra milleti la ilahe illallah diyen kurtulur. Kurtulur. Muhammedur Resulullah demeyen, Muhammedur Resulullah'a inanmayan, Muhammedur Resulullah'a uymayan, getirdiği Kur'an'a uymayan, ben Yahudi değilim, Hristiyan değilim, ben Müslümanım demeyen kurtulamaz. Kurtulur diyen de kurtulamaz. Kurtulur diyen de kafir olur. Kafir olur ya. Ebu Suud Efendi'nin fetvalarında geçiyor ya, bu Şiiler kafirdir diyor, kafir demeyen de kafirdir diyor. Şimdi bu Ebu Suud Efendi, ben demedim. Bak ben dedim mi? Ben demedim ya. Ebu Suud Efendi'nin fetvaları yayınlandı. İsterseniz Ebu Suud Efendi kim? Koca Ebu Suud tefsirini yazan Kanuni'nin Şeyhülislam'ı Araplar halt etmiş. Öyle ilim sahibi ya. Bir Türk olarak yazdığı tefsiri Araplar anlamıyor yani. Allame-i Cihan yani. Koca Ebu Suud Efendi Hazretleri. Bu zatın fetvası bu şimdi. Bu işte buna benziyor. Yani bu noktada büyük tehlikeler var. Biz bunlara dikkat çekiyoruz. Size hazırlıklar yapıyoruz, size arz ediyoruz, size sunuyoruz. Ama gereken ilgiyi maalesef görmüyoruz. Ama biz yine de sizin ilgilenip ilgilenmemenizi de baz almıyoruz. Biz yine manevi görevliyiz, görevimizi yapıyoruz. Belki sizden de geçer, sizden sonra da birileri gelir, kim bilir neler gelir, Allah onlarla da hidayeti yayar. Biz vazifemizi yapalım. Bizim konuştuklarımız inşallah kalacak. Bizim kitaplarımız inşallah kalacak. Biz faniyiz, ölüp gideceğiz. Geçmiş büyüklerimiz ektiler, şimdi biz yiyoruz. Onlar yazdılar, şimdi biz okuyoruz. Biz de ekelim de bari gelenler yesin. لَقَدْ غَرَسُوا حَتَّى اَكَلْنَا وَاِنَّنَا لَنَغْرِسُ حَتَّى يَأْكُلَ النَّاسُ بَعْدَنَا. Değil mi efendim? Kavli Celil'in üzerinde bu geçer. Zihni Efendi'nin beyitlerinde. Onlar ektiler, biz yedik, biz de ekelim, bizden sonrakiler yesin. Bizden sonra gelen nesillerimiz, hatta şu anda yaşayan toplumdaki fertlerinde bir kişi kafir olmasın ya. Buna uğraşmak lazım. Ehl-i sünnetten dışarı çıkmasın. Bunun başka çaresi, çözümü yok. Evet. Şimdi ayet-i kerime uzun. Ve in kuntum cünüben. Eğer cünüpseniz demek ayakları da yıkayın. Ayakları meshetmeyin. Ayağı meshetmek Şiilikte var. Ehl-i sünnette böyle bir şey yok. Ehli beyt ehli sünnettir. Ehli beyte Şiilik ispat etmeyin. Ehli beyt bizim imamlarımızdır.
Evet, ayaklarınızı yıkayın topuklara kadar. Fe in kuntum cünüben, eğer cünüpseniz fattahharu, tertemiz olun. Yani boy abdesti alın, baştan aşağı yıkanın. İğnenin kuru ucu kadar kuru yer bırakmayın. Ayağınıza sakız yapışsa, boya yapışsa, bir şey olsa, suya mani olsa guslünüz olmaz. Abdestin farz olduğu bölgeye rastlasa abdestiniz olmaz. Bunlara dikkat edin. Evet. Ve in kuntum merda, eğer çok hastaysanız, yani mesela ne oldu efendim? Bir yerin sargılı. Burada su değdiremiyorsun. Sargı sarıl. Ev alâ sefer yahut yoldasınız, yolda su bulamadınız. Ev câ ahadun minkum minel gâit. Efendim büyük abdest bozdunuz. Biriniz sizden ayak yolundan geldi. Ev lâmestümün nisâ yahut kadınlarla efendim cima ettiniz. Yani cinsel münasebette ne gerekti? Gusül gerekti. Felem tecidû mâen. Siz de su bulamadınız. O zaman ne yapınız? Bu ayet devam ediyor. Feteyemmemû sa'iden tayyiba. Temiz bir toprağı efendim kastediniz. Onunla teyemmüm ediniz. Femsehû bi vucuhikum ve eydîkum minhu. Teyemmümü nasıl yapınız? Kur'an ona da temas ediyor. Ellerinize ve yüzlerinize ne yapın? Toprağı sürünüz. Bak orada ne kadar farz? He? İki dart bir niyet. Yani niyet ediyorsun teyemmümde. Niyet şart. Ondan sonra toprağı böyle ya da toprak cinsinden olan, taşın üzerinde de toz olur, şu duvarda da toz olur, halın üzerinde de toz olur, tozla da olur. Şu halın üzerindeki tozla da olur, elbisenin üzerindeki tozla da olur. Ama en iyisi nedir? Kerpiç, tuğla gibi şeyler bulundurmak. Çünkü kerpiç ne cinsinden? Toprak cinsinden. Olursa hastanelerde falan tuğla taşımaları ondandır. O çok iyi olur. Ne yaparsın? Elini böyle vurursun, ondan sonra şöyle yaparsın. Ondan sonra yüzünü, ondan sonra bir daha vurursun, bir kere. Bir daha vurursun, böyle yaparsın. Bunu buradan böyle çekersin. Bunu da buradan böyle çekersin. Teyemmüm bu. Efendim şimdi sahabeden birisi ne yaptı? Gusül icap etti. Yolda da su bulamayınca yuvarlanıyor toprakta. Her tarafını. Ne yapıyorsun dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Teyemmüm alıyorum dedi. Nasıl teyemmüm alıyorsun? Ya Rabbi boy abdesti gerekince boy abdesti her tarafıma zannetti ki her tarafıma su değdirmem, toprak değdirmem lazım. Abdestle gusül farklı. Abdeste değdirdiğin yerlerle gusül olmaz. Gusülde su varsa ne olacak? Bütün beden yıkanacak ama teyemmümde öyle değil. Teyemmümde abdestin teyemmümüyle guslün teyemmümü arasında fark yok. Hep o sahabenin yaptıkları ne oldu? Bizim meseleleri anlamamıza sebep oldu. Ayetlerin inmesine sebep oldu. Hadislerin vuruduna sebep oldu. Sebebi nüzül, sebebi vurud dediğimiz olaylar ortaya çıktı. Allah onlardan razı olsun. Derecelerini âli etsin, bizim tarafımızdan onları hayırla mükafatlandırsın. Bazı kere alimler ne yapıyorlardı?
Tuvaletten çıktı, abdest yeri orada. Oraya gidene kadar abdestsiz ölürüm diye korkudan ne yapıyorlar? Ben efendide de görmüşüm bunu. Hemen çıkar çıkmaz halanın dış duvarıyla teyemmüm yapıyor, oraya kadar gidiyor. Bunu da görmüşüm. Çünkü teyemmüm de ne yapar? O arada abdest alana kadar vakit geçerse, abdestsiz ölmemek için ölüm gelirse, abdestli ölmek nasip olur. İşte hadis-i şerif. Efendimizin hizmetçisi kim? Hazreti Enes. Ne buyurdu ona? Sallallahu aleyhi ve sellem. İn istata'te ellâ tezâle alâ vudu'in fef'al. Devamlı abdestli durabiliyorsan bunu yap. Gücün yetiyorsa abdestsiz hiç durmamaya bunu yap. Hiç abdestsiz durmamaya bak. Fe inne men ye'tî melekul mevtu alâ vudu yu'taş şehâde. Ölüm meleği geldiğinde adamı abdestli bulursa ona şehitlik makamı verilecek. Abdestli ölen şehittir. Ve Efendi Baba Hazretleri Ali Haydar Efendi babamız yine hadis-i şerif yazmıştır. Kendi Kur'an kendi kenarında gördüm. Kitaplarda da var. Abdestsiz uyumayın. Eğer cünüpse, çok yorgunsa, hanımıyla bir cinsi münasebette bulundu. Sonunda da bir yorgunluk arızı oluyor. Gece kalkacak sabah namazına veya teheccüde veya sabah namazına gusül yapacak ama gücü takatı yok, kalkıp gusledemiyorsa hadis-i şerif ne buyuruyor? Yine kalkıp abdest alıp yatsın. Guslü geceye bırakabilir ama yine de abdestsiz yatmasın. Niye? Çünkü korkarım o gece ölür de Cebrail aleyhisselam cenazesine gelmez. Bu hadis-i şeriften anlaşılıyor ki abdestli ölenin cenazesinde Cebrail aleyhisselam namaz kılıyor. Bu da kesindir. Ve buradan şu da anlaşılıyor ki gusül alamasa bile sırf abdest alsa yine onu kurtarıyor. Yani gece kalkıp namaza gusül alacak sabah namazına. Ama birkaç saat uyku ve dinlenmek için gusülsüz olsa bile ne yapacak? Bir abdest alıp yatabilir. O aldığı abdest de ona Cebrail Aleyhisselam'ın gelmesine sağlar. Yeter.